Arkadaşlar birkaç gündür şey dikkatimi çekti. Bazı arkadaşlarımız var burada. Emmimin halasının dayısının yengesinin uşağını ben takip etmiştim de acaba o uşak beni takip etmiş mi diye böyle hayıflanıyorlar. Yani bunları nasıl takip edeceksiniz, takip edeceklerini bilmedikleri için böyle ikilemde kalıyorlar. Yani aile içi savaşa kadar gidebiliyor bu durum. Biz de bunu çözebilmek için kendi sayfamdan birkaç örnekle yani bu nasıl olduğunu size göstermek isteyeceğim. Örnek veriyorum arkadaşlar. İlk önce TikTok'un ana sayfasını açıyorsunuz. Ana sayfasını açtıktan sonra hemen geliyorsunuz. Takip edilenler ve takipçiler bölümünden takip ediliyor bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Ben şuradan da size de göstereyim. Takip ediliyor bölümüne geldikten sonra burada sizi takip edenleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizin takip ettiklerinizi de görebiliyorsunuz. Eğer burada arkadaşlar yazıyorsa şu şekilde, siz bu kişiyi takip etmişsiniz. Bu kişi de sizi takip etmiş. Ama takip ediliyor diye yazıyorsa sadece siz takip etmişsiniz. Karşıdaki insan sizi takip etmiş. Yani amcanın, halasının, yengesinin, uşağının, çeliğinin, çocuğunun torunu. Siz bunu takip etmişsiniz. Yalnız o sizi geri takip etmemiş. Burada da takip ediliyor yazıyor. Eğer bundan çıkarsanız artık siz de onu takipten çıkmış oluyorsunuz. Otomatik olarak takip etmemiş oluyorsunuz. Aynı şekilde yani örnek vermek gerekirse takipçiler bölümüne gelirseniz, yani sizi takip edenler bölümüne gelmiş olduğunuzda yine burada örnek varsa hemen aşağıya doğru göstereyim. Ne diyor? Mesela bizi takip etmiş bu arkadaş. Amcamın halasının, yengesinin, uşağının yeğeni işte. Beşik'teki yeğeni. Gelmiş bizi takip etmiş. Biz görmemişiz o kadar kişinin arasında. Mesela burada kırmızı bir şekilde diyor ki geri takip et diyor. Yani diyor ki amcanın, halasının, yengesinin Beşik'teki uşağı diyor sana diyor takip atmış. Bak diyor sen de diyor gidip bunu diyor takip edebilirsin diyor. Geliyorsun abi buraya, geri takip et diyorsun. Büyük ihtimal istek gönderildi diyorsunuz arkadaşlar. Bu hesap büyük ihtimal gizli bir hesaptır. Sadece takipçilerine özel içerikleri vardır bu arkadaşların, bu tarz arkadaşların. İsteği onayladıktan sonra burası arkadaşlar olarak da değişecektir. Yani olay bu kadar basit. Yani bunu hala da niye bu kadar büyütüyorsunuz? Niye aile içi bir şiddeti kavgaya çeviriyorsunuz? Anlamıyorum. Olay bu. Bu kadar basit.